Arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyordu. Ve Gorebox karakterim de galiba biraz mutlu. Şimdi videoya başlayalım. Hadi bismillah. Tamam, burada biri var. Hayatından galiba çok memnun değil. Bay bay. Aha gitti. İnşallah kanalım bunların yüzünden banlanmaz ama. Ya hak. Atamadım. Cevo da çekiyordu. Cevo'yu da izleyebilirsiniz he. Oğlum bu ne lan? Bekle şunu şöyle yapalım. Gel ulan buraya. Bekle, ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Koy şunu.
How's it going?
Hello there.
What's going on?
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hadi gelin Tofaş'a. Tofaş Tofaş. Bana ne? Ya hak. Sizi ezebilirim ha. Biraz da geri git şunları bir ezdi. Aga ölmeyin. <laughs> Valla bunlar ölmüyor. Ben size ne yapacağımı biliyorum. Allah. Aha Allah. Ölümsüzlüğü açık. Allah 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 bismillah. Vallahi çakılacağım yere şimdi. Ben değil vallahi ben hiçbir şey yapmadım. Adamlar kendileri bindi. Vallahi benim eğlence anlayışım biraz daha farklı. O yüzden şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şöyle.
Hey there.
Al işte benim eğlence anlayışım bu demek. Adamın sıkın ne lan? Adamı sıkın. Ne sıkıyorum lan? Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. At abi şunu. Nerede lan o eğlence?
Ağzına tükürdüm. Gelin lan buraya. Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Adamın hayrına bak. Ne yapmışsınız adama? Ağzına tükürdüm. Yavaştan en iyisi ben buraları bir temizleye duran. Çok kasıyordu. Şunu da bir al şöyle. Biz at değiliz. Biz insanız. Bu arada yorumlarda Squid Game 3. sezonu izleyenler yazsın. İnşallah bir daha ban yemem. Ban değil de yani iptal. Aa vallahi öldü. Daha önce Gorebox videoları çekmişliğim var. Karıya bakın. Yani kız. <laughs> Kadın. Kibar konuşalım. Öl lan öl. Gel aşağı gel. Amına. Oha. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şu cesedi bir yak. Hatta direkt yakma. Şunları böyle bir temizle. One, two, dos, Hastayım arkadaşlar, yani hasta da değilim de. Hasta gibiyim, garip. <laughs> Oğlum ölsene. Şimdi çok iyi oldu. Sigara var mı sigara? Buradan da söndürelim. Şöyle bir sürü iki tane. Sigara bağımlısı mıyım oğlum? Sakın içmeyin ya. Vallahi sakın içmeyin.
Hey there. How are you? Hey there. Hey there.
Al hey aranıza sıçacağım.
You work out? Wanna be friends?
Beni bir süre.
Yeah. Nah.
Nereye gidiyorsunuz lan? Oğlum bak nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin bir yere. Kafalarınızı patlatırım bak. Tamam benden günah gitti, hadi bismillah. Bu bombayı bilen bilir. Ya da böyle bak. Bay bay. Aa vallahi patladı. Nasıl ölmediniz lan? Ölümsüzlük totemleri var bunların. Koy bir tane NPC ananı.
Hadi gel ağzına tükürdü. Atayım ki aşağı. Öldü. Öldü o, yaşamıyor. Yaşamıyor gerçekten yaşamıyor. Sence bunu gören biri, yani bu olan biri nasıl yaşasın arkadaşlar? Size demedim. Sizi bu arada çok seviyorum. Bak gitme gitme bir yere. Hı? Gitme lan bir yere, gitme bir yere gitme. Ayağından vurdum seni.
You win, I surrender.
Nasıl ölmedin lan? Oh be, öldü sonunda. Öldüğünden emin olmam için şurasını patlatmam lazım. Ha, tamam. Şu ağacı sokar mı adama? Ya ne güzel eskiden yukarıdan spamlayabiliyordum. Ananı ben de gittim. Oh. Allah, bu adamın son kalan parçaları. Gel lan buraya, sokarım. Hak. Ya hak. Ne güzel patlıyorsun yeminle vallahi. Çok güzel setini sattım amına. Bu kadar. Ben bunları boşuna mı Geçme. Abi oraya gitme. Vallahi adamın yanında da patladık onlar.
Hey there. Hey, what's up?
Oyunun adı Gorebox. Yani siz Play Store'a Gorebox yazın. Oğlum bak ne vuruyorsunuz lan? Ne vuruyorsunuz? Nerede tükürdün? Bak. Oğlum, niye bana öyle yürüdün lan? Oyunum kastı oyunum. Galiba öldü. <laughs> Ya bir keresinde kendimi öldürecektim. Sen yaşıyor muydun ben? Oğlum bak kaçma. Kaçma, arkadaşını kurtaracağım diye.
I surrender.
Ne surrender lan? Ben onu kabul et. Aha vallahi mermim bitmiş. Bak sana neyse döneceğim vallahi bak öldürürüm.
I give up. Just
Oğlum ne kaçıyorsun bak, ben öyle şey yapmam ben. Öyle şeytan oldu şeytanlar gibi değilim. Gel lan buraya. Ağzına tükürdüm. Gel.
Oho, siz ölene kadar. Koş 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 koş. Oha. Bir taşta iki kuş. Bunu da vurdum. Aa, Alper. <laughs> Oğlum bak öl. Allah vallahi vuramadım seni. O zaman. Oğlum arkadan. Aa hayır Alper.
Hello.
Hadi seni Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Hepsini sildim. Ama ne oluyor ki? Allah tamam. Kanlar da temiz. Temiz temiz temiz. Düz her yere. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bunu koy ama yürüme. Yürüme. Dondur. Her yerine dondur. İşkence yapacağım sanmayın. Dünyanın en büyük adamı yapacağım ben bunu. Büyü bakayım. Büyü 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 büyü. Ben uçtum lan senin yerine. Büyü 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 büyü. Kocaman oldu. Bacağı çıktı. Oha, ne oldu buna? Şimdiden bacağım böyleyse senin oğlum. Yakında ne olur? Havada uçtu adam, uçtu amına. Dondur.
Hello.
Kız olmaz. Erkek olması lazım.
Hello.
Gücünü test edeyim mi? Adam ikiye mi bölünecek be abi? Büyü bakalım. Koyalım serbest bırak. Dur bakalım. Vallahi bir bak girdi ama bir şey olmaz. Büyük büyük büyük. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum şimdi. Bunu dünyadan daha büyük yapacağım.
Asik. Oğlum ne oldu lan buna, her şeyi ayaklarının altına aldı. Bekle lan. Sen bekle. Allah, bunu öldürmezsem adam değil. Ölmüyor ki bu ölmüyor ki. Bunun kanına bak amına. Dünya gibi. Aa vallahi kolu kırılmış. Ne olmuş ki? Galiba yakında bu her yürüdüğümde ben daha bunu büyütmezsem adam değilim. Ben bunu büyüteceğim. Eskiden bir tane daha yapmıştım. Dünyayı geçmişti. O kadar diyorum yani. Şu anda da geçti galiba. Evet. Galiba çok büyük oldu. Biraz abarttım galiba arkadaşlar. Yukarı çık, yukarı çık. 3 saat. Yeter adam akıllı. Sen yok. Gelinmiyor ki buna bir. Teleport yapalım bir. Teleport bu değil lan. Vallahi gidilmiyor. Vallahi gidilmiyor hiçbir yere. Vallahi bununla gidilmiyor. Oğlum ne zaman gidecek? Vallahi bak öldürürüm seni. Ölmüyor ki bu. Vallahi ölmüyor. Dur molotof atacağım ben buna, bekle. Dur abi. Yok. Yok, seni bırakmam lazım. AK-47 buna molotof atmak için. Molotof da işe yaramadı. E o zaman nereye kadar çıksam ben şimdi? Rengence mi bu? Evet, rengence. Rengence ile vurmayı deneyendi. Olmazsa da artık ben bunun ölmediğine bir kanıt yapacağım. Ölmüyor ki. Aga vuruyor mu ölmüyor. Vallahi vallahi vurmaya başladım, kaçın. Ölmedi. Aga hiçbir şey işe yaramıyor. Aga bu donu mu? Vallahi adamın asabını bozma, sıkarım bir güzel şöyle. Ben şimdi bunu öldürmesin. Vallahi ölmüyor. Oğlum ben sana ne yapacağım? Allah'ım nereye geldik ya? Buraya çık. Oğlum nereye kadar yapayım lan? Yeter artık. Artık. Bak bir tane sıkı verdim şuraya. 2 saat sonra. Vallahi güzel. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.